E, Galatasaray müthiş bir e, ivme yakaladı. Adım adım şampiyonluğa doğru gidiyor. E, evet kral. E, bu arada da bize neydi? Seninle hep konuşuyoruz. Ligimizin ismi neydi kral? Bakar mısın?
Nasıl?
İsmet bir büyüt. Ne, bizim bizim ligimizin ismi neydi? Sen ismini vermiştin ya. Bakkalların marketlere savaşı.
Bakkallarla <laughs> bakkallarla marketlerin savaşı.
Evet. Bak bakalım şu bütçeye. Galatasaray'ın yüz yetmiş altı milyon euro.
Ve yüz yetmiş altı milyon euro Galatasaray, yirmi altı milyon euro Sivasspor. Skor çok normal. Ee, Icardi son on beş yılın en iyi golcüsü, bitiricisi. Saygı duyalım. Ama e, şunu söylemek istiyorum. E, ilk gol harikaydı. İkinci gol yüzde yüz kaleci hatasıydı. yüzde yüz vallahi öyle ama kimse bunu söyleyemiyor. Bu kaleci, bu e, sorun bütün kalecilere nasıl hatalı olduğunu söyleyecek ama e, biliyorsun kalecinin ismi Ali Şaşal, soy ismi gibi şaştı ve topu içeri aldı diye düşünüyorum. E, bu da bir gerçek. Ben hep doğruları söylerim. E, Icardi orada son anda topa vuruyor. Ne sert vuruyor, ne e, köşe, sadece vurabilmek amacıyla çıkıyor. Son anda değiyor ve e, kaleci kendiliğinden topu içeri atıyor. Bu yüzde yüz kaleci hatası ama olsun. Skoru iki sıfır yapıyor. Galatasaray'ı rahatlatıyor. Şampiyonluk yolunda bir adım daha öne geçiriyor. Geçiriyor, geçiriyor ama ben iki üç hafta evvel biliyorsun Yücel söyledim. Ne dedim? Galatasaray bu saatten sonra şampiyonluğu bırakamaz. Bırakmaz. Kimse de yalandan yere gelin güvey olmasın. Galatasaray şampiyon. Bu hafta gidecekler veya bu hafta içi Ankara Gücü'nü de yenme şansları yüksek. Ama buradaki Fenerbahçe Galatasaray maçı, Galatasaray Fenerbahçe maçı muhteşem olacak. Herkes o maça gitmek istiyor. Herkes bilet istiyor. Herkes maçta yer almak istiyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Gerçekten nasıl olacak? O stada bu seyirci nasıl sığacak bilmiyorum. Güzel. Acayip bir talep var. Bana bugüne kadar en, en az on beş yirmi tane arkadaşım aradı. Bilet, bilet, bilet. Yok babam. Vallahi yok. Billahi yok.